Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız. Zaten hepiniz Hello Neighbor'ı biliyorsunuz da arkadaşlar. Hello Neighbor e, eskiden çok popülerdi. Ama şimdi niyeyse o kadar popüler değil. E, ama ben oynayacağım yine de. Alıyoruz kutularımızı. Bize öğretiyor. E, bu oyun çok zor ya arkadaşlar. Aslında o kadar zor değil. Birinci bölüm kolay. Evet. Ee, bize şey yapmayı öğretiyor galiba. Arkadan dolaşalım da Wilson'ımız, Kazım ustamız bizi yakalamasın. Bıyıklı, bıyıklığımız bizi yakalamasın. Bıyıklı. Uyuyor mu bıyıklı? Bu bıyıklı nerede ya bizim? Bıyıklımız nerede bizim bıyıklı? Bıyığı var. Ee, şimdi hop atladım. Tamam, şuradan da atladım. Şimdi e, arkadaşlar atlayacağım. İzleyin basketbol. Oh. Hop hadi içeri de girdik bakalım. <coughs> Alalım şunu. Burayı açmayacağım arkadaşlar, yakalar yoksa bizi. Burada biz buradan gideriz. Şimdi he diyorsun he, aynen he. Şu açalım bir yeri. Bu arada buranın nereye açtığını bilmiyorum arkadaşlar. Dokunuyorum, açılmıyor mu? Açılmıyor arkadaşlar. Ha, açtım. Bir yer açtım ya. Şu anahtarı aldım. Seviyorum ben böyle açmayı arkadaşlar ya, seviyorum. <coughs> Ben böyle açmayı seviyorum arkadaşlar. Açtım. Bıraktım. Şöyle bu arabanın anahtarı. Ne oluyor oğlum, nerelere gidiyor? Arabanın anahtarından mıknatıs çıkacak. Bilmeyeniniz yoktur da, yoktur da. Öğretiyorum arkadaşlar. Herkes biliyor zaten Hello Neighbor'ı. Açtık. E, mıknatısımızı aldık. Şunu bırakalım. E, tamam bıraktık şunu. E, tamam bunu aldık mı gerisi kolay arkadaşlar. Evet. Bir dakika lan, burada, burada bir, öyle bir şey yoktu. <coughs> Ne diyor lan? Benim İngilizcem yok ki, bir şeyler diyor ki. Neyse gidemiyoruz galiba. Yasaklamışlar. <coughs> Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın. Like atın yani. Şöyle uzaktan gidiyorum da beni görmesin. Uyuyorsam manyak komşu. Böyle iyi tuvalette değil. Tuvaletini yapmıyor. Ne yapıyor lan? Anlamadım ama bir şeyler yapıyor. Komşumuz manyak arkadaşlar, unutmayın. Ve her an her şey olabilir. Manyak bir komşumuz var. Ne oluyor? Şunu alacağım komşum. Canım komşum benim. Var ya benim eski...
Saklan, ne oldu? Ne oluyor lan? Uyuyor mu? Kolluyor mu? Şu mu? Ay gülüyor lan. Ya şu en büyük. Şunu koyalım. Arkadaşlar şunu bir alacağız. Şöyle alacağız. Şu en büyük olduğu için bunu koyacağız da bizim komşumuz pis pis gülüyor. Anlamadım yani. Bir şeyler yapıyor. Oğlum. Ne oluyor ya? Biz daha birinci bölüm yapamıyoruz. Tövbe yarabbim valla noobuz arkadaşlar. Dur. Bir tane daha koyacağım. İşi güvene alalım diye. Tamam. Aldık, şimdi kaçıyoruz. Dur komşuma ben kendimi göstereceğim. Ha göstermeyeyim ya. Bıraksın bizi. Bak gördü zaten. Arkadaşlar bu komşu baya delirmiş komşu. Hikayesini bilmiyorsanız anlatayım. Bunun hikayesi bu. İşte normal bir adammış arkadaşlar. Bu normal bir adamken araba kazası geçirmiş. Sonra ailesi ölmüş. Kızıyla e, e, evli olduğu kadın ölmüş işte. Sonra sadece erkek çocuğu gelmiş. Bu da delirmiş. Çocuğu kapatmış. Biz de çocuğu kurtarmaya çalışıyoruz. Bak komşumuz burada. Merhaba komşu. Bak. Spor yapmak çok güzel değil mi? Bak bak. Ne kadar iyi komşu. Saldırmıyor işte. Bakın. <coughs> Arkadaşlar arabanın arkasına saklandım. Nereye? Şuraya girdi galiba. Oraya girmişken açacağım şurayı. Girelim. Komşu ne yapıyor? Komşu altına mı yaptın? Komşu o kürek. Bana kürek bu bölümde işimize yaramıyor ama. Ya hemen hı diyor ya. En azından İngiliz anahtarını aldık. Oyun bitmiş gibi bir şey oluyor. Bak komşu. Ne diyorsun? Geçelim mi lan kafana? Koş, arkada bu. Bu arada kürek neden var anlamadım. Anladım. Tamam. Arkadaşlar bu kürek lan dur. Bu kürek oğlum. Hel, bu kürek şey ya. Arkadaşlar bu kürek hani Hello Neighbor üçte vardı ya. Hello Neighbor üçte bizi kü kürekle vuruyorlardı. İşte o kürek galiba. Aa sıkıştık. Lan.
Arkadaşlar sıkışmıştık. Anlamadım yani, bir şeyler oldu orada. Neyse şunu bırakalım. Tamam. Atladım ve of. Kazım Usta halı. <coughs> Arkadaşlar halıya baksanıza ya. Bu ne lan? Oo şapka. Küp. Aga be, komşunun çocukları. Bakın kırmızı anahtar burada. Aga be. Kızının oyuncağı, kızının oğlunun yatağı. Burası açık mı? Açılmıyor ki zaten. Bir şey yok. Aga be. Komşumuzun oğlu burada. Oğulları burada yaşadı. Aga be. Bak uçaktan var. Kağıttan uçak var. O küreğimizi fırlattık. Şurayı açabiliyor muyuz? Açalım. Ha, dın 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 yap. Bakın şimdi komşuyla dalga geçiyorum. Komşu neredesin? Bunu aldık mı Bodrum'a geçiyoruz arkadaşlar. Bodrum'u bu arada bilmiyorum. Ama nasıl geçeceğiz şimdi? Bak o tarafa gitme işte komşu. Lootlanalım ne varsa alalım. Ne varsa şöyle küçük şeyler alıyorum. Ya bak gelme kom. Atarım vallahi kafana. Bu. Allah'ım hayırdır oğlum. Hayırdır? Atayım lan. Ben anca böyle yaparsın. Atayım. Oğlum bak gelme. Bak gelme. Döverim seni. Al lan. <laughs> Gelme tamam ben gidiyorum. Hmm, manyak komşu ya. Eline bakın git. Şöyle gidiyormuş gibi yapalım. Ben ne yapıyorum ben ya? Komşu. Hayırdır lan? Nereye gidiyorsun? Komşu bak şu tarafa git. Ya komşu yeter artık. Sinirlendirme beni. Al kıralım camını. Hayırdır lan komşu? Hop bak bana elma domates ile işlemez. Açarım yemin ediyorum kafana. Komşu alayım şunu. Atayım mı lan? Al lan. Ha, ha anca böyle yaparsın. Ha, hmm. Böyle yapıyor arkadaşlar. Atayım mı lan? Bak. Ya bu tarafa gidersen atarım. Bak camını da kırdım zaten bak şu. Bak camlarını kırdım görüyor musun? Şu tarafa git, şu tarafa. Evet evet. Benim canım komşum. Seni çok seviyorum komşum. Komşu? Biz böyle konuşmadık. Komşu senin... Evet böyle konuşun komşu. Evet git. <coughs> Evet arkadaşlar komşu gidiyor. Hoşça kal komşu. Gelirken iki domates al.
Kapıyı da kapatalım gelmesin. Bak ailesinin eşyaları arkadaşlar. Şimdi biz bu kapıyı açıyoruz ve kaçıyoruz. Kaçtık arkadaşlar. Kaçtık arkadaşlar. Evet. Lan. Lan envanterimiz gitti. Olamaz ya. Şimdi şurayı açıyoruz. Burada bir şey var mı ya? Hiç bakmıyorduk biz. Bu ne? Radyo gibi bir şey. Bunlar ne? Anlamıyorum ki. Evet. Bu ne oğlum ya? Alalım şunu. Şöyle.
Yes, what is it?
Tamam.
My name is Ellison. This is Harry Jarvis. We're from the Morning Chronicle.
Şunu açacağız.
I wonder if we could come in for
Bu muhtemelen açılmayacak. Evet. Komşu inşallah burada yoktur. Şunlara gözükmeyecek. Komşu korkalım diye böh yapmış. Şu kapıyı açacağız. Şu kapıyı açacağız arkadaşlar. Ben öyle biliyorum. Şunu da alacağız. Şöyle koyacağız. Burayı da açacağız. Açacağız şunu da. Şöyle. Şurası açılıyor mu? Tamam. Bura buraya mı gidiyor? Hı. Burası aç. Oğlum dur. Şuradan gideceğiz galiba. Ama dur. Şurayı açmamız lazım. Dur. Şurayı açtık mı? Açalım mı? Ha, bu buraya geliyor. Bunu açmıyor. Ha, şuradan gideriz. Şöyle gideriz. Ha, şöyle gideceğiz. Sonra. Lan. Hı. Bu el feneri. Ne oldu lan? Oğlum bu ne? Açılmıyor bu. Oğlum biz o tarafa nasıl gideceğiz? Dur. Kapalı burası. Dur dur dur. Şuradan bakalım. Anlamadım ki. Arkadaşlar burada açılmıyor. Biz o tarafa nasıl gideceğiz? Arkadaşlar ben korkmaya başladım. Ben burada videoyu bitireceğim. Anlamadım. Hoşçakalın. Bay bay. Görüşürüz.